Herkese selam dostlarım. Tuna Cast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde sizlerle TikTok'ta nasıl ünlü olunabileceği hakkında konuşacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle TikTok'ta yükselmek diğer platformlara göre daha kolay. Algoritma her an herhangi bir videoyu keşfete atıp milyonlarca izletebiliyor. Bu milyon izlenen videolar genelde öylesine atılmış ve herhangi bir etkileşim yani izlenme beklentisi olmayan videolar. Örneğin sadece çorabınızı göstererek yüz binlerce izlenme ve on binlerce beğeni alabilirsiniz. Şimdi sizlere günümüz TikTok'unu anlatacağım. Yaklaşık 7 aydır TikTok'tayım ve ister istemez TikTok gündemine hakimim. Bu 7 aylık süreçte hiç tanınmıyorken sırf bir fenomenle sevgili olduğu için 100.000 takipçi barajını açanlar da oldu. Bunun dışında bir de kendisi fenomen olup sevgilisi de fenomen olan TikToker'lar var. Bu TikToker'lar sevgilileriyle ayda bir düzenli olarak ayrılırlar ve bir hafta boyunca TikTok magazin sayfalarından düşmezler. Tam magazin sayfalarından düşecekken tekrar barıştıklarını açıklarlar. Ve genelde bu tipler bir ayda bir sevgili değiştirir. Maalesef 15 yaş altı kitleleri ise bu olanların hepsine inanır. İlk fenomen olma yöntemimiz buydu. Sahte aşk ve ilişkiler. Şimdi geçelim ikinci yönteme. Birazdan anlatacağım yöntemle 100 binden fazla artı 50 yaş dayı takipçiniz olacaktır. Bu fenomen olma yönteminde bacaklarını açarak canlı yayın yapan sözde kadınlar tek bir canlı yayında 10 binden fazla takipçi ve 1000 TL'den fazla para kazanabiliyor.
Lanet olsun. Lanet olsun böyle düzene. Lanet olsun.
Bu rakamlara da sadece 1-2 saat içinde ulaşması yeterince üzücü. Çocuğuna markette bir çikolatayı çok gören dayılar bu tarz insanlara binlerce lira harcamaktan hiç çekinmiyor. Üçüncü yöntemde ise dilenmek var. Ama bildiğiniz gibi dilenmek değil. Genelde dilenciler bir köşeye oturup ellerini açarlar. Ancak TikTok dilencileri kendilerini parçalar derecede para isterler. Örneğin ya arkadaşlar bir spor araba, bir spor araba atacak baba yiğit yok mu gibi cümleler kurarlar ve yaptıkları canlı yayın performansları bundan ibaret. 2 saat boyunca sadece bu cümleleri kurarlar ve maalesef bu insanlar tek yayında en az 1500 TL para kaldırıyor. En çok ne kadar kazandıklarını merak ediyorsanız yaklaşık 10.000 TL'ye yakın kazandıkları da oluyor. Ve maalesef bu yayınları en az 5000 kişi izliyor. Dördüncü yöntemde ise sahte çekilişler var. Bu aslında daha çok küçük çocukları kandırmak için olan bir yöntem. Mesela bir hesap günde 5 tane iPhone çekilişi yapıyor ve çocuklar da buna inanıp takip ediyorlar. Bu hesaplar on binlerce takipçi kazanıyor ve geriye sadece masum çocukların hayal kırıklıkları kalıyor. Beşinci yöntemimizde sahte girişimcilik hesapları var. 15 yaşındaki çocuklar bir deste sahte para alıp bunu TikTok'a atıyor. İşte bunu bir haftada internetten kazandım, nasıl yaptığımı merak ediyorsanız sizlere bir kurs hazırladım ve fiyatı 20 TL falan diyorlar. Yine 10 yaş altı çocuklar buna kanıyor ve bu hesaplar yüksek paralar kazanabiliyor. Yani bir bakımdan nitelikli dolandırıcılık. Altıncı yöntemimizde kavga edip barışma muhabbetleri var. Bunları daha çok yüksek takipçili TikToker'lar yapıyor. Bu nasıl yapılıyor derseniz bir fenomen yayın açıyor ve başka bir fenomene birkaç tane hakaret ediyor. Bu hakaret ettiği fenomenin sanki haberi yokmuşçasına ama aslında onlar önceden anlaşıyorlar. Ben sana böyle diyeceğim, sen de bana böyle de falan diye. Sonra bu iki fenomen ortak yayın açıp birbirlerine hakaretler ve tehditler savuruyorlar. Bu da magazin sayfalarına düşüyor.
Bir hafta küs kalıp sonra birlikte fotoğraf atıp barıştık diyorlar. Ve bu şekilde paraları ve etkileşimleri götürüyorlar. Fark ettiyseniz bu yöntemlerin hepsinde sahtecilik ve yalan var. Ama siz böyle yapmayın. Bunları yaparak belki 1 milyon takipçiniz olabilir ama bir ay içinde unutulursunuz. Diyelim ki unutulmadınız. İsminizin kötü bir şekilde yayılmasını istemezsiniz, değil mi? Hiç emek vermeden gözlerinizi şaşı yaparak bile milyonlarca izlenebilirsiniz. Ama insanların sizleri sevmesini istiyorsanız gerçekten videolarınıza emek verin. Videolarınıza emek verin ki takipçilerinize önemsediğiniz anlaşılsın. Ve bu platformda tutunmak istiyorsanız belli bir içeriğiniz olsun. Belki uzun sürecek, belki daha fazla emek vermeniz gerekecek ama yukarıda belirttiğim insanlar 2 yıl sonra unutulacak. Ve videolarınıza emek verip takipçilerinize önem veren siz sosyal medyanın sevilen yüzü olacaksınız. Sizlere TikTok'ta kaliteli bir şekilde içerik üreten ve benim de takip ettiğim bazı hesapları listeledim. Bu listedeki hesaplara bakarak ilham alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.